Bu kumruyu beş ısırıkta bitirirsen on bin T L senin oluyor. Hadi başlayalım. on bin T L yanında duruyor.
Tamam.
Kumruyu beş ısırıkta bitirebilecek misin?
Çok yanlış kişiye bulaştın.
Öyle mi?
Parayı kaybedeceksin.
İyi hadi bakalım başla o zaman. Parayı almıyorum bak yanında, bitirdiğin an para senin.
Tamam.
Hadi bakalım başla. Oo, birinci ısırık bayağı güzel geldi. Evet kardeşim, ikinci ısırık geliyor, hadi bakalım.
Sizce kazanabilecek miyim?
Vallahi bence olur ya. Oo, ikiye katladı, hadi bakalım. Oo. Vay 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 vay, ikinci ısırık da süper geldi ha. Üçüncü ısırıkta senden güzel bir yarıya kadar indirmeni bekliyorum. Oo, vay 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 vay, bayağı aldım bu sefer ha. Üçüncü ısırık da oldu. <laughs> Biraz ağızda kaldı, olsun, önemli değil, devam edebilirsin. Dördüncü ısırığa geçelim. Oo. Vay vay vay, bitirdin ha. Dördüncü ısırıkta bitirdim bak. Evet kardeşim, hadi bakalım son ısırığa geçiyorsun. Bunu bitirirsen on bin T L senin oluyor. Ben de çok heyecanlıyım şu an. <laughs> Oo. Vay tüh ya. Bak son son anlardı biliyor musun? Bak onu da atsaydın. Sen yemeğe devam edebilirsin. Afiyet olsun. Ben şöyle on bin T L'yi alıyorum. Kusura bakma. <laughs> Bayağı gözün kaldı ama.
Sağlık olsun. En azından doydum.
Afiyet olsun. Bay bay. Peki sen beş ısırıkta bitirebilir misin? Hala on bin T L elimde. Hadi bekliyorum.